O değil de bu motoru buraya nasıl çıkarmışlar ya motor. Ne haber lan sen? Geldik. Kana Arkadaşlar, dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz şu an Laos'un Vang Vieng şehrindeyiz. Ee, Vang Vieng'i keşfetmeye geldik. Onun için bir yere geldik şimdi. <laughs> Ahmet de gülüyor bak orada. Hello. <laughs> Good morning abi, good morning.
Dayı.
Kadir'le birlikte geldik abi.
Selam gençler, ne yapıyorsunuz?
İyi sağ ol, sen de abi. <laughs> Abi şöyle elektrikli bisiklet kiraladık. Tamam mı? Bisikleti göstereyim. Çok güzel ya.
Mo- motosiklet ya, bisiklet ya.
Motosiklet gibi aynı ama elektrikli bisiklet diye geçiyor. Güzel. Şimdi bir yer var. Oraya geldik. Burada böyle dağ tırmanışı var. Dağa tırmanacağız abi. Efsane görüntüler var orada. Hadi bakalım. Videoya başlayalım artık. Tırmanacağımız yerde de şöyle market gibi bir şey yapmışlar. Bileti de buradan alıyoruz. Bilet de yirmi bin kip, yani yirmi iki lira falan yapıyor.
Evet.
yirmi iki lira civarı. Abi bizim para üstünü veriyor. Hadi bakalım. Bacağı kuvvet. Devam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bacaklara kuvvet. Kopça yalalay. Bak macera başladı. Burada bir tane bisiklet var.
Şimdiden yoruldum lan.
<laughs> Kanki az kaldı ya. <laughs>
Oha!
Harbiden yolda yol değil.
Ne düşmüş lan buraya?
Kaya düşmüş kanka.
Oğlum ciddi mi lan?
Evet.
Oha! E, tepemize düşmesin.
Yok be, yağmur yağacağız hemen. Heyelandan olmuştur. Huh. Şuralardan buralardan böyle.
İki dakika falan olmuş. <laughs> Değil mi kanka?
Kaldı yirmi üç dakika.
İki dakika kaldı. Bak diklik göstereyim.
Evet. Tırmanmaya başladık abi. iki dakika oldu. Ama bayağı dik yol. Yorucu. Ha ben normalde dağa tırmanırım. Ama bayağı dik. Ayakları zorluyor hem. Hem de yorucu bayağı da. Neyse halledeceğiz. Hadi bakalım.
Oğlum bayağı kaya tırmanışı lan.
Kardeş bak şimdi buradan buradan nasıl geçeceğiz şimdi? Hadi buyur. Al, al sana yol yapmışlar. Bak oraya gideceğiz yukarı. Ama eğleniyoruz. <laughs> Herkes manzaranın güzelliğini görür ama yolda çekilen acıları bilmez.
Göstermez.
Bilmezler. Hadi bakalım. Ama az kaldı. Şuralara geçince daha düzgün bir yol gelecek. Güneş de doğuyor. Ay güneş geliyor. Şöyle aşağılardan geldik. Uh, ormanın içinden devam ediyoruz. Az kaldı az. Hadi bakalım. Allah'tan şöyle iyi ki de tutacak yapmışlar şöyle. Buralardan tutuyoruz. Böyle devam ediyoruz.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace.
Şimdi iki tarafta da e, bu gördüğümüz motorlardan var. Bunun tam hikayesini ben bilmiyorum ama araştıracağım şimdi. Birazdan açıklarız. Hikayesi var mıdır yoksa bilerek mi yapmışlar, bilerek mi koymuşlar veya buradan geçerken eski ünlü birisi olabilir. Bak üzerinde, motorun üzerinde fotoğraflar da var. Manzara da böyle. Biz de şimdi fotoğraf ve video çekeceğiz. Drone görüntüler vesaire. Manzara, dağlar falan çok güzel ya. Şu karşıda gördüğümüz tepelerde de yine bu şekilde tırmanma yeri yapmışlar. Orada da bir şeyler var gibi gözüküyor ama motor mudur nedir bilmiyorum tam. Tırmanma yeri yapmışlar yine. Ama güzel olmuş ya. Burada herkes fotoğraf çekiniyor. Instagram'da veya işte herhangi bir sosyal medya yerlerinde gören buralara geliyor abi. Fotoğraf çektirmeye Laos'a. Vang Vieng güzel bu arada, bayağı güzel. Ama simgesi bu diye ben düşünüyorum. Vang Vieng'in simgesi. Güzel pazarlamışlar. Bravo valla. Ufacık bir motor veya herhangi bir şey bu şehrin simgesi olabiliyor. Herkes de geliyor işte Instagram sayesinde.
Popülerlik böyle bir şey. O değil de bu motoru buraya nasıl çıkarmışlar ya motoru? Bilmiyorum. Bilgisi olan varsa belki helikopterle falan çıkarmıştır. Biraz önce biz Kadir'le konuştuk. Yoksa buraya yani normal elle getirilecek şekilde bir yer değil. Yol yok zaten. Burada arkadaşlar var, Japon arkadaşlar. Onlarla da tanıştık, konuştuk. Japonya'ya gitme gibi bir hayalimiz var. Bakalım gerçekleştirebileceğiz mi? Çok pahalı bir ülke. Yani orada e, gezerken çalışabileceğimiz bir sistem kurabiliriz diye düşünüyorum. Kadir'le birlikte fotoğrafçıyız ya biz. Yolda fotoğraf çekip o şekilde bir düzen yapabiliriz gibi geliyor. Hadi bakalım. O zaman bir sonraki yere geçelim. Geziye devam ediyoruz. Yolda giderken bir tane eve denk geldik. Evin bahçesinde bir maymun var. Maymunu göstereyim. Hayvanı bağlamışlar ama olsun artık. <laughs> Şöyle maymun. Şşt. Lan. Ne haber lan sen? Bak bak oradan bir şey. Ha?
Ha alır telefonu diyor.
Ha alır diyor abi telefon fazla.
Okey.
Hello. Şşt, şşt, şşt. What is name? What's its name? Teyze bilmiyorum. Name, name. Kapi.
Kapı.
Kapi. Teyze de burada böyle. <laughs> Hello, sabaydi. Kapi. Kapi ne haber? Bak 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 bak.
Kapçuk ağzı.
Kapçuk ya. Vay anasını ya.
Biraları sen mi içtin lan şuradaki?
Vallahi içmiş bak, akşamdan kalma ha, yorgun. <laughs> Evet arkadaşlar şu an Mavi Göl. Göl değil mi kanka? Lagun diye geçiyor.
Lagun ya.
Lagun da göl diyelim hadi. Su birikintisi yani. Mavi Göl'e geldik. Blue Lagoon yani buranın ismi. Girişte on lira şey on bin kip para alıyorlar. Kaç para on bin kip?
on iki lira falan.
on iki lira. Biz şimdi elektrikli bisiklet kiraladık. Motorla aynı hızda gidiyor hemen hemen. Çok rahat bir de.
Bak şimdi sinematik.
Dur lan yavaş. Dürürü, dürürü, dürürü. Terminator filminin şey müziği var ya kanka. Kaç kaç oluyor şimdi? yüz elli yüz elli bin kipe kiraladık yani yüz altmış liraya.
Ha.
İki kişi işte kaçar lira, yetmişer lira falan verdik işte. Şimdi abi buraya niye geldik? Niçin geldik demeyin. Çünkü göreceğiniz birazdan.
Bıcı bıcı yapacağız. Cop diye atlayacağız.
Bak su abi yer altından geliyormuş bu su. Tertemiz doğal su.
Ee,
Tamamen doğal ve tatlı su abi. Akarsulardan geliyor buraya.
İçebileceğiz mi suyu?
İçip içmeyi pek düşünmüyorum. İnsanlar yüzüyor ama çok güzel yüzeceğiz abi. Atlayacağız, zıplayacağız, hoplayacağız. Hadi bakalım.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Geziye devam edelim. Bunlar ne biliyor musunuz? Bak bunları görüyorsunuz şu an. Buradaki kurtçuklar büyük büyük. Bunlar böyle beslemek için değil de bu şekilde yemek için, mangalda kızartmak için canlı canlı tutuyorlar abi. Canlı canlı katır kutur yeniyor, yiyorlar burada. Bak burada da böyle paketlemiş. Paketlenmiş kur, kurtçuk, barbekü kurtçuk ve canlı kurtçuk, taze kurtçuk abi. Abla şu an böcek yiyecek. Bak şu böceklerden. Şimdi yiyecek.
You eat.
You eat.
You eat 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 ดี good.
You... Abi yiyecek şu an.
อร่อยแซ่บ แซ่บหลายๆ
Bak bak bak. Yes.
อื ม
Oh my. Abla yiyor.
Hmm.
Good.
Delicious.
อืม โอเค มากินอันนี้ซอยไหม
Wow. Interesting.
กินอัน นี้แล้วมันจ่ายเงินนะมากิน อยู่นี่
Abi. Abla yiyor vallahi ya. Abla.
You eat.
You eat?
อืม
Yes, is
Abla da yiyor bak, diğer abla da.
good protein.
Ha, protein.
Yes, protein.
Orijinal protein. Oh my gosh. Is it delicious? Delicious? This is it <laughs> is it delicious? Good.
Good, good.
มากิน ซอย
Bak soydu abi. Bak bak kanadı. Kanadı.
มามา มากิน มามา มากินมากินมาจ่ายให้ กิน
Sen de ye diyor ona. Sen de. Bak komşuluk burada önemli abi. Paylaşıyor yiyeceklerini.
Good good.
ตายเนาะ บ่ได้เงินแล้วมันแม่หน่อย พุ่น
Good. Bak bak. Bak abi bak abi.
อะไรกินเลยนะ
คุยมาถามไหม
นะ
Hmm, bakamayacağım.
แซ่บบ่
ดี good.
Oh my god.
Bedavadan böcek aldınız işte bak.
Bedava bak.
Ismarladık size, yiyin.
เอาจากโลมา บอก
<laughs> Böcek ısmarladık ablalar abi.
มาบอก
Vay be.
โดนห้าสิบ
Ha.
Is it delicious?
Buna bir de kolunu bacağına göre bak bak.
น้ำห้อง ใต้ดิน ติ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ด
Bak bak bak. Oy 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 oy.
แซ่บ good good.
Oh my gosh. Şimdi bu gölün olduğu yere geldik. Mavi Göl. Bak şöyle şamyallerle insanlar yüzüyor. Bunlar da kiralanabiliyor şamyaller. Biz de şamyal kiralayacağız şimdi. Şöyle ufak ufak yerler var böyle. Ee, orada insanlar çantasını alsın, otursun diye yapmışlar. Biz de böyle bir yere geldik. Ekipmanları koyacağız. Sonra ne yapacağız?
Şapırt diye atlayacağız.
Çapır çapır buz gibi suya abi.
Ya şapırt diye atlamazsam bir şey olur.
Bak. Buz gibi suya dalacağız şimdi. Çok güzel oluyor bu sıcak havada. Burası da aşırı derecede. Laos aşırı derecede sıcak. Vang Vieng özellikle yanıyor.
Şu an otuz beş derece mesela.
otuz beş derece, bir de hissedilen sıcaklık çok.
Hissedilen elli altı.
Çok fazla değil mi kanki?
Fazla fazla gerçekten sıcak.
elli altı değil de yani normalden daha fazla geldi.
kırk kırk beş falan olabilir.
Bangkok'tan daha sıcak geldi bana. Ki Bangkok sıcaktır.
Sıcak sıcak, çok sıcak.
Baksana suyun rengine bak. Of çok iyi ya. Hadi bakalım şimdi GoPro'lar konuşsun. GoPro open. Oo cam gibi çekiyor ya.
Nasıl? Kaslarım hiç çıkıyor mu?
Kardeşim yakıyorsun.
Oğlum şurası bembeyaz. Şurası.
Arkadaşlar. Buradan Adana'daki arkadaşlarıma sesleniyorum. Suyun ayarlarıyla oynayacağım. Sıkıyorsa Laos'a gelin.
<laughs> Sıkıyorsun nasıl?
Suyun ayarlarını oynayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi oyna. Same same.
Soğuk mu lan?
Huu, soğuk.
Balıklar nasıl?
Abilerim, ablalarım. Birazdan atlayacağım. Oo. Kadir. Kadir yardım et Kadir, kaldım burada. Huu. Kardeşim. Kardeşim hadi bakalım ya, bir dal da görelim.
Dalamıyorum. Çok soğuk. Dalamıyorum.
O zaman üç, iki, bir.
Çocuklar geldi, ben dalamadım.
Atladı abi. Burada böyle atlama yerleri yapmışlar. Herkes atlıyor. Ben de atladım daha demin. Baya güzel. Eğlenceli yer. Mavi Göl diye geçiyor. Eğlenceli yerler var. Yine atladı birisi. Tepeden herkes atlıyor. Atla lan. Atla lan. Bak çocuk atlayacak abi şimdi. Bak çocuk atlayacak. Geliyor. Hoppa. Helal olsun sana be. Hadi bakalım kano turuna gidelim. Kano turunu yakalarsak nehirde kano turu yapacağız. Onun da fiyatını söyleyeceğim. Fiyatlar aşağı yukarı böyle. Bir sonraki yere geçelim abi. Değil mi abla? Hadi bakalım. Abi şu an kano turunun yapıldığı yere girdik. Geldik. Kano yap...
Yine kaşları çattı ya.
Abi şu an kano turunun yapıldığı yere geldik. Şimdi göstereceğim. Ufak bir motorlu kanoyla kanalda ilerleyeceğiz. Vang Vieng kanalı.
Hı hı.
Kardeş.
Kano ile seyahat edeceğiz. Nasıl?
T R T Türkçesi. Bak gidiyor bak. Monklara bak.
Aa, monkları gezdiriyorlar lan.
Monkları geziyorlar abi bak şimdi. Zoom yapacağım. Bak geliyor bak.
Bedavaya gezdiriyorlar bence. Bence sevabına gezdiriyorlar sence?
Büyük ihtimalle kanki. Bak monklar gidiyor abi.
Monk da para ne gezsin?
Sevabın harbiden lan. Vay be. Bu turun fiyatı yüz yirmi bin kip. Yani yüz otuz lira falan yapıyor. İşte altmış beş lira kişi başı. Yarım saat gezeceğiz. otuz beş dakika gezeceğiz abi. İşte şuralarda şöyle. Bak kanolarda böyle abi. Bunlarla şimdi otuz beş dakika boyunca kanoda ilerleyeceğiz. Çocuklar da yüzüyor. Hadi bakalım.
Taksi gibi bence ha, sırada.
Taksi gibi abi aynen. Sıraya girmişler taksi gibi. Bak abiler geldi. Oo şu abi abiye bak.
Oha, ıslak lan. Which one? Buna mı?
Abicim kanomuza bineceğiz. Şöyle. Kanka drone sende mi?
Hemen de.
Geliyorum.
Düşeriz düşeriz bir şey olmaz.
Hello. Sabaydi. Sabaydi. Geçtiğimiz köprü. Şimdi köprüyü geçeceğiz. Daha ilerlere gideceğiz. otuz beş dakika boyunca kanalda gezeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Umarım balık tutan insanları görürüz. Böyle burada lokaller balık tutuyor. Farklı bir deneyim olacak bizim için Laos'ta. Nehrin ismi Namsong Nehri. Hadi bakalım. Nehir turu başlasın o zaman. Abiler, ablalar, kardeşler, güzel insanlar, dostlar. Vang Vieng çok güzelmiş. Vang Vieng'e kesin gelin. Öneririm yani. Hem fiyat olarak da uygun. Birazdan yemek yemeye geçeceğiz. Yemek fiyatlarını da göstereceğim. Turlar da çok uygun. Bak iki kişi mesela altmışar lira verdik buraya. Bak geçiyor. Monklar gidiyor abi. Şimdi yemek yemeye geldik restorana. Burası bizim kaldığımız hostelin hemen dibinde. Buradan yiyoruz sürekli. Fiyatlar da aşağı yukarı şöyle göstereyim abi. Burası işte kahvaltı bölümü. kırk baht, kırk bin kip. Yani kırk bin kip ne yapıyor? kırk üç kırk dört lira civarı abi. Bak gördüğünüz menülerin hepsi işte e, ne diyor bakalım.
Mikrofon takılı mı sen?
Takılı takılı. Ses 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 ses. Gördüğümüz abi işte omlettir. Ne bileyim peynirli omlet var. kırk baht. Bak şimdi sandviçleri göstereceğim. Sandviçler daha iyi abi. Bak bunlar böyle elli melli falan, geç buraları.
Meyve tabağı abi bak. otuz beş liraya meyve tabağı yapıyorlar karışık. Ondan sonra otuz, otuz, otuz otuz beş civarı meyve tabağıymış şimdi tamam bak. Ne bileyim işte pankekler var. Çikolatalı pankek var. Muzlu var. Bunlar da böyle otuz beş T L civarı. Bak bunlar sandviç abi. Bir sandviç getiriyorlar var ya. İçini dolduruyor da dolduruyor abla ya. Böyle tavuklu mavuklu. yirmi, yirmi üç liraya denk geliyor. Benim sürekli yediğim şurada peynirli var abi. Tavuk yapıyor. Peynirli tavuk sandviç. otuz T L civarı. yirmi sekiz otuz lira civarı. Çok güzel ama var ya. Efsane. Böyle yani otuz otuz beş lira, kırk lira fiyatlar bu şekilde bak şunlar. Tur on numaraydı. Vallahi güzeldi görüntüler. İnanılmaz. Bugün çok güzel geçti. Dolu dolu geçti. Şimdi motoru teslim etmeye gideceğiz. Yani elektrikli bisikleti. Ondan sonra akşam büyük ihtimalle dışarı çıkarız. Belki video çekerim, belki çekmem bilmiyorum. Videoyu kapatayım o zaman. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ve yorum atarsanız benim için çok önemli. Beğeni ve yorum. Özellikle beğeni, yorum ve takip çok önemli. Çünkü benim kanalım yeni. Ee, kaliteli içerikler yapmaya çalışıyorum. Ee, bu şekilde beğen, beğendiyseniz eğer katkı sağlayabilirsiniz bana. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim.